Bursa Osmangazi Bakyapı Prestij Hayat Projesi'nde kiralık 3+1 daire. Bursa'nın kalbinde, doğayla iç içe, prestijli bir yaşam alanı sizi bekliyor. Bakyapı Prestij Hayat Projesi, 62 bin metrekarelik geniş bir arazi üzerine kurulu olup, 17 blok ve toplam 1516 konuttan oluşmaktadır. Şehrin gürültüsünden uzak, modern ve ayrıcalıklı bir yaşam sunan bu proje, konforu ve estetiği bir araya getiriyor. Daire özellikleri: 3+1 geniş ve ferah yaşam alanı. Ara kat konumuyla konforlu bir yaşam. Ebeveyn banyosu ile ekstra kullanım alanı. Kombi ve klima sistemi ile 4 mevsim ideal sıcaklık. Entegre giysi dolabı ve aynalı portmanto. Sosyal olanaklar, site özellikleri. Bay bayan kapalı yüzme havuzu ve süs havuzu. Fitness salonu ile sağlıklı bir yaşam. Sauna ve buhar odası ile stres atma imkanı. Kapalı ve açık otopark alanları. 7/24 özel güvenlik ve kamerayla güvenli yaşam. Dairemiz, sitenin sosyal tesis girişine, süs havuzuna ve çocuk parkına bakan ön cephede yer almakta olup, AVM, marketler, toplu taşıma araçları ve Bahçeşehir Okulu gibi önemli noktalara yakın konumuyla da dikkat çekmektedir. Ayrıca çevrede birçok kafe, restoran, dükkan ve zincir market bulunmaktadır. Bu özel daireyi kaçırmamak için hemen iletişime geçin.